Var.
Siyaset bir oyundur. Hiledir bazen. Ademoğlu kaybetmeyi göze almadan kazanamaz.
Onu görmedim.
Zafer sevdası işte böyle insanın gözünü kör eder. Hırs atını ehlileştir Ural. Savaş meydanında da aynını yapmalısın. Anı değil, savaşın nihayetini düşün. Gerektiğinde bir piyonu kurban etmeyen zaferi kazanamaz.
Destur var mıdır beyim?
Gel Batuhan. Ne söyleyeceksen çabuk söyle. Kanlı bir çatışmanın ortasındayız.
Ertuğrul Bey'in Hanlı pazarında Karacisar Tekfur'unu öldürdüler.
Allah kahretsin Ertuğrul. Yine bir çuval inciri berbat ettin.
Destur var mıdır beyim?
Gel hele Kutluca. Hayırdır Kutluca?
Beyim seninle bir mesele hakkında konuşmak isterim.
Gel hele otur.
Beyim, ben ilimden anlamam. Lakin senin Toktamış Bey'in çürüyen dilinden olayı çözmeni gözlerimle gördüm.
Eyvallah. Mesele nedir Kutluca?
O gece otağdaki yemekleri Çolpan Hatun'un emrindeki Aybük Hatun hazırladı beyim. Lakin Toktamış Bey'im öldüğünden beri Aybük Hatun ortalarda yoktu. Şimdi obadadır, gelmiştir.
Lafı nereye getirmeye çalışırsın Kutluca?
Ben o avradın hallerinden şüphelenirim beyim.
Çağır yanıma gelsin. Nereye gitti? Neden döndü bilmek isterim.
Emrin olur beyim.
Hoş geldin bacım. Babam ve Emir Saadettin'in yanında aklından geçenleri mertçe söylediğin için seninle iftihar ederim bilesin. Lakin niyetin yoksa sırf babam istiyor diye hayatını karartmana da gönlüm razı gelmez. Kararın ne olursa olsun bacım, abin her daim yanındadır, bilesin.
Sağ olasın abi. Hayırlısı neyse olacaktır. Hanlı pazardan gelen bir zuhurat vardır abi.
Ne olmuş?
Tekfur. Pazarda Ertuğrul Bey'i ziyarete gelmiş. Pazarda birlikte gezerlerken Tekfur'u öldürmüşler.
Ne?
Ertuğrul Bey'in bu işte dahli olduğunu söyler Emir Saadettin.
Zamanında kendisini yiğit, akıllı bir bey sanıp destek verdim. Ural oğlumu dinlemeyip onun yanında durdum. Devletimize verdiği zarara bak.
Şimdi tüm Bizans Haçlılar ayaklanacaktır. Öte taraftan Moğollar da saldırıya geçti. İki ateş arasında kalacağız.
Sultanımıza defaatle dedim. Bu çocuk dedim. Aklına eseni yapar, ele avuca sığmaz bu dedim, dinletemedim.
Emir Hazretleri ne yapacağız?
Katilin bir an evvel bulunması lazım Ural. Ben Haçlı alemine mektuplar yazacağım. Sultanımızın taziyelerini bildireceğim. Sulh içinde çözeceğiz artık.
Ya Ertuğrul?
Duyduklarım doğru mu baba?
Maalesef doğrudur evlat. Ertuğrul yine yaptı yapacağını.
Ertuğrul Bey'le Tekfur sıkı dost olmuşlardı.
Ertuğrul dostlarını yarı yolda komasını iyi bilir Aliyar.
Tekfur'un ölümünden Ertuğrul Bey ne fayda sağlayacak ki abi?
Bazen bozkırda erler kazandıkça doymaz. Daha fazla, daha fazla ister.
Ertuğrul Bey gibi birinin kendi hanında buna müsaade edeceğine ihtimal vermem.
Keşke hayat bizim verdiğimiz ihtimaller üzere yürüse. Lakin hayat gerçekler üzerine yürür.
Şu an bir gerçek var. O da Ertuğrul Bey'in devletimizi savaşın eşiğine getirdiğidir. Bizlere düşen de bu tehlikeyi savuşturmaktır.
Her şeye rağmen tüm Türkmen obaları durumdan haberdar edilmelidir.
Âlâ. Candar Bey. Şimdi derhal Hanlı Pazar'a gidip Tekfur'un komutanı Vasilius'a benim adıma taziye ziyaretinde bulun. Ayrıca bir uç beyi olarak Ertuğrul'a söyle, bundan gayrı senden habersiz adım dahi atmasın. Bugünü atlattıktan sonra bizzat ben hakimiyetimi sağlayacağım.